Tenezzül edip aramalarıma bile cevap vermiyor. Hem suçlu hem güçlü.
Arasam mı acaba? Yok öyle bir kere aramakla gönlüm falan alamaz. Kalmayacaktı orada.
Sadece geçmiş olsun diyecektim.
Bakıyorum Volkancığın hemen yetiştirmiş. Sağ ol.
Volkancığın ne demek ya?
Gece orada kalacak kadar samimi olduğunuzdan.
Sen kendi samimi gecelerine baksana.
Ben kimle samimiymişim ya?
Ay ben kimle samimiymişim diyor ya. İnanamıyorum sana Burak, inanamıyorum. Bu çocuk beni çıldırtacak ya.
Ya kapatma şu telefonu Aslı, kapatma. Ay senin inadını.
Ay inanmıyorum ya.
Hala yalan söylüyor bana ya. Kimle samimiymişim diye soruyor bir de.
Yok Aslı ya öyle bir şey demiyor ki. Sen neden bahsediyorsun? Kimden bahsediyorsun?
Burak'tan bahsediyorum. Kimden bahsedeceğim Gonca?
Aradı mı?
Ay işte konuştuk bir şekilde. Hala Çağla'yla buluştuğunu saklıyor benden.
Bir dakika, bir dakika. Sen Burak'ı tekrar mı aradın?
Buna mı takılıyorsun şimdi Gonca sen? Aramadım. Mesaj attım. Ama neden mesaj attım?
Neden mesaj attın?
Şimdi ben onu aradım. O açmadı ya, havaya girdi. Ben de geçmiş olsun diye aradım diye mesaj attım ki havaya girmesin diye.
Ha tamam o zaman ya anlaştık. <laughs> Neyse. Sen mesaj attın sonra ne oldu?
Ne yapacak? Hala üste çıkmaya çalışıyor. Volkan tabii hemen yetiştirmiş. Sen Volkanlarda kalacak kadar samimi misin falan diye soruyor.
E haklı çocuk.
Haklı mı?
Kızım bak. Şimdi eğer Erdem bir kızın evine gitseydi, orada kalsaydı... Var ya ben onu böyle yolum yolum yolardım. Onun o etlerini böyle lime lime ederdim.
Ya Gonca aynı şey değil ki. Ben Volkan'ın evinde isteyerek kalmadım. Ben orada uyuyakaldım.
Ay Aslı, bir şey söyleyeceğim. Burak bu kadar bozulduğuna göre acaba Volkan ona neler anlattı? Yani belki de sırf ikinizin arası bozulsun diye oh olmadık şeyler söyledi.
Yok Gonca, Volkan öyle bir çocuk değil, yapmaz.
Acaba? Bak, bana hep Volkan'da böyle tuhaf bir gizem varmış gibi geliyor. Sanki sonra arkasından bir şeyler çıkacakmış gibi.
Yanılıyorsun. O çok düşünceli, hassas bir çocuk.
Vallahi bilmiyorum Aslı. Ben arkadaşın olarak seni uyarıyorum. Sen yine de dikkat et, fazla güvenme. Yani sonuçta Burak da o kadar kıskanmış.
İşte ben de ona şaşırıyorum. Ya Volkan, kuzeni onun. Ya nesini kıskanıyor? Ayrıca bana hiç mi güvenmiyor? Neden böyle davranıyor biliyor musun? Kendi hatasını bastırmak için bana yükleniyor.
Yok Aslı yok. Yani Volkan Burak'ın kuzeni doğru. Böylece Burak onu çok iyi tanıyor. Yani kıskanmakta haklı olabilir. Bir dakika. Ben bunu bir masaya yatıracağım. Masaya yatırmam lazım bunu.
Yatır sen yatır.
Yok, yok, yok. Burak yalan söylemekle kötü yap.
Ay Nihat iyi misin? Bir şey mi istedin? Nasılsın hayatım?
Ay, iyiyim hayatım, iyiyim, bir şeyim yok.
Ay, ay Nihat ödüm koptu birden.
<laughs> Selda'cığım bir şeyim yok. Bu hastalık meselesini biraz fazla abartıyorsunuz siz ama değil mi?
Nihat bundan sonra bana söz veriyorsun hayatım. Bir kere sinirden, stresten uzak duracaksın. Kilona dikkat edeceksin. Yürüyüşünü ihmal etmeyeceksin. Ben sana müdahale ettiğim zaman da işime karışmayacaksın. Lütfen rica ediyorum.
Tamam Selda'cığım, tamam. Yeter ki sen üzülme.
Aşkım benim. Sen bana lazımsın daha Nihat.
Seni bırakıp bir yere gitmiyorum, merak etme.
Gitme.
Ha, şimdi bu doktor bana kaç gün yasaklamıştı?
Ne? Ya Nihat çok kötüsün.
Yoksa yasaklamamış mıydı?
Aslı! Burak arıyor.
Ne? Açma.
Ya açmayıp ne yapacağım şimdi? Çocuğa ayıp olacak.
Tamam, çok istiyorsan aç. Ama yanımda olduğunu söyleme sakın.
Tamam. Alo. Efendim Burak.
Gonca merhaba. Aslı'nın telefonu kapalı da yanındaysa verebilir misin?
Hı hı tabii.
Ne yapıyorsun Gonca ya?
Ay ne yapayım, öyle bir anda yalan söyleyemedim.
Efendim?
Aslı, kapıdayım. İn aşağıya konuşalım.
Hayır.
Aslı kapıdayım diyorum. Lütfen gelir misin?
Ben de hayır diyorum.
Sen bilirsin.
Ne demek sen bilirsin? Gece gece kapıya dayanmayacaksın herhalde.
Görürsün.
Aslı, ne olur git konuş ya. Bak tüm mahalleye zaten rezil olduk. Abimin gözünde de hiç kredim kalmadı. Ne olur Aslı git konuş. Hadi hadi lütfen daha fazla rezil olmayalım.
Ben onun yalanlarını falan dinleyemem. Çok istiyorsan git konuş.
Ya of Aslı ya. Sen ayrı inat, o ayrı inat. Aranızda kalıyorum ben.
Sinirliyim işte.
Burak. Geçmiş olsun. Baban nasıl?
İyi. Sağ ol. Gonca, Aslı nerede?
Burak görüşmek istemiyor. Zorlama işte ne olursun.
Nasıl zorlamayayım ya? Bu kadar basit mi? Hem beni delirteceğini bile bile Volkan'da kalıyor, hem de hiçbir şey yapmamış gibi afra tafra. Ne oluyor? Amacı ne? Ben anlamıyorum ki.
Biraz kendi yaptıklarına baksan bence anlarsın ama.
Ne yapmışım ben?
Bak Burak, şu anda hem Aslı'yı hem beni zor durumda bırakıyorsun. Abim her an gelebilir. Yeterince rezil olduk zaten mahalleye. Lütfen. Şu an ne yeri ne zamanı. Konuşmak istiyorsan yarın dükkana gel, orada konuşalım. Tamam mı?
Tamam Gonca, tamam. İstediğiniz gibi olsun.
Aslı ya. Burak mahvolmuş. Yani önce babası, sonra sen.
Ben de böyle olsun istemiyorum Gonca. Ama sürekli alttan alan, affeden hep ben oluyorum. Yeter artık. Vallahi gerçekten yeter Gonca. O kadar çok kırılıyorum ki kendi kalbimi tamir etmekten yoruldum. Aşk böyle bir şey mi ya? Aşk acı çekmek mi?
Canım benim ya.
Ya Burak'la tanıştığımdan beri sürekli bir mücadele içindeyim. Öyle şeyler yaşadım ki kendimi, kendi değerlerimi unuttum.
Haklısın canım benim, haklısın.
Yanlış anlama ama yaşadığımız yere bak. Ev bile denemez. Bir göz oda.
Olur mu öyle şey Aslı? Bak burası da senin evin.
Ama öyle Gonca. Ya bir evimiz bile yok.
Canım benim, bak ne yapalım? Biz böyle bir araya gelelim, size bir ev bulalım. Ya da ne bileyim ben Erdem'den biraz borç para isteyeyim. Ne dersin?
Olmaz Gonca. Ben bunu asla kabul etmem. Hem çocuk daha yeni pastane açıyor. Ya tam tersi bizim ona destek olmamız gerek.
Orası da öyle değil mi?
Seni de üzdüm Gonca ya.
Canım benim, hiç olur mu öyle şey? Şapşal. Ben seni her zaman dinlerim.
Çok teşekkür ederim. Aman yeter bu kadar dram ya. Hadi artık yatalım.
Tamam, hadi sen git yat, ben şunları toplayıp geliyorum.
Tamam. Yardım edeyim mi?
Ay yok canım, iki tane şey alıveririm.
Hadi. Gel ama.
Tamam.
Sitemim kendime üstüne alınma, pişmanları oynarım. Emsali olmadı çektiğim acının, çektikçe seni yanarım. Güç sandım arkanda bırakıp gitmeyi, şimdi yalnız kalanım. Suç sandım belki de öyle çok sevmeyi, nasıl başa sararım? Çarelermiş, umutlarmış, hep yol varmış, yalan dualarmış, adaklarmış, hiçbiri tutmadı gelmedin aman.
Küstüm ben kendimle, affedemem asla gençliğimde yaptığım hataları. Bir anlık öfkeyle nasıl bırakırım seni? Pişmanlık bu kadar acı olmamalı. Küstüm ben kendimle, affedemem asla. Haram zehir oldu hep yıllarım. Bir şansın daha var, sil baştan deseler, ben akıllanmam, yine aynısını yaparım.
Burak seninle ancak gönlünü eğlendirir tatlım. O da sadece 3 gün. Gerisine ne ben izin veririm ne de ailesi. Bunu o küçük beynine iyice yerleştir.
Sitemim kendime, üstüne alınma, pişmanları oynarım. Faydası olmadı içtiğim şarabın, içtikçe daha yanarım. Dostluklarmış, vefa varmış, soranım yok ki yalan. Ölüp kalsam duyan olmaz, İyice bitap düştüm vurdu zaman. Küstüm ben kendimle, affedemem asla gençliğimde yaptığım hataları. Bir anlık öfkeyle nasıl bırakırım seni? Pişmanlık bu kadar acı.